Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Başkanım, kulüp e, basın mensuplarının e, konuşmaları da şu şekilde algılanıyor tabii ki. Fatih Hoca'nın ya, bir işi yarım bırakıp gitmesi e, kimse biz konduramıyoruz yani. Ondan dolayı biraz daha e, sürekli aynı sorular geliyor. E,
Her şeyi tam eden Allah'tır. Bazı şeyler de yarım kalsın Yüksel Başkan.
dosyasından reklam afişlerine kadar kulübü e, vizyon sahibi yapan e, bir yönetim vardı burada.
Evet.
Yani onun gerisine düşmeyi tabii ki kimse istemiyor ancak e, kulüp olarak çıta bayağı yüksekte ve geçmişten gel, günümüze geldiğimiz zaman Oğuzhan'ın futbol bırakması e, değişik bir, hiçbir kulüp tarihinde olmayan bir şey, yönetici oluyor bir anda. E, bu şekildeki e, ayrılık yine aynı şekilde. Yani Çorumspor e, şampiyon olduğu dönem senede dahi büyük sıkıntılarla bu şekilde bir başarıya geldi. E, ve hep zorluklarla artı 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 artarak geldi. Şimdi e, siz sadece burada yalnız bırakıldığınızı düşünüyorsunuz, yoksa e, tüm yük sizde olduğu için mi bu şekilde oldu?
Belediye Başkanımız Halil İbrahim Aşkın Beyefendi'nin destek açıklaması haricinde bir tane destek okudunuz mu benimle ilgili? Başka sorum yok. Teşekkür ederim.
Ahmet Aksu'nun var.
Söyledik onları abi. Belediye Başkanımızı bir programda Fatih Başkan'a teşekkür ederiz. Onun haricinde benimle ilgili bir tane destek arkasındayız, güveniyoruz, sakin olun diye bir açıklama duydunuz mu? Yani ekranlardan Halil İbrahim Kaya abim beni görevi bırakmaya davet etti. Arkadaşlar, bizler çocuk değiliz. kırk kişiyiz, birbirimizi biliriz. Güzel hocam. Yormayalım kendimizi.